Revit'taşlar durmadan Revit'te BIM diyoruz. BIM nedir, ne değildir ona bakalım. BIM, Building Information Modeling'tir. Yani özetlersek devrim niteliğinde bir bina endüstrisi tasarımını yapmanıza imkan veren işte dijital bir <clears throat> bina modellemesidir. Burada mimarlar, mühendisler ve inşaatla ilgili bütün diğer branşlarda profesyonellerin işlerini ve işe yaklaşımlarını tamamen değiştiren devrimsel nitelikte bir çalışmadır. Bildiğiniz gibi bir Revit'le bina modellemesi yaptığınızda aynı zamanda bu üç boyutlu dijital bina modelinde pek çok bilgiyi içerir. Yani onlar nelerdir? İşte yüzey, hacim, ne bileyim ısı değerleri, bunun gibi schedule'lar, çizim paftaları, tablolar, hesap tabloları vesaire hepsi tasarımı bitirdiğinizde elinizde hazır sunuma geçirilebilecek bilgilere sahip olan bir dijital modelleme olacaktır. Mesela bir duvar yaratıyorsunuz, bir pencere yaratıyorsunuz, bir kapı, işte döşeme, her neyse yarattığınız her eleman için aynı zamanda paralel olarak ve gömülü olarak diğer bilgiler de bu modellemenin içinde bulunmaktadır. Mesela diğer programlarla karşılaştıralım. SketchUp, AutoCAD, 3D Max, ne bileyim Rhinoceros ve buna benzer 3 boyutlu modellemelerin tamamı basit geometri yaratır. Ama BIM ile siz akıllı geometri yaratıyorsunuz ve yarattığınız modelin içine bilgiyi ekliyorsunuz. Bu demektir ki diğerleri basit geometri olurken sizin BIM'le yarattığınız akıllı geometri, akıllı 3 boyutlu dijital geometri olmaktadır. 3 boyutlu yaratırken içine bütün bilgileri gömdüğümüzü söylüyoruz ve diyoruz ki siz BIM modellemeyi tamamladığınızda aynı zamanda dokümantasyonunuz da bir şekilde tamamlanmış oluyor.
Yani bir mimar oturdu, bir mimari modelleme yaptı. O gider statikçiye, o da kendi aynı proje içinde üç boyutlu olarak statik elemanlarını yerleştirir. Ve hesaplamalar, analizler hepsi bu modellemenin içinde yer alabilir. <clears throat> Aynı şey gider elektrik mühendisine, zayıf akım, kuvvetli akım, telefon, ne bileyim alarm sistemleri, kılı tüyü her neyse onları da elektrikçiye aynı BIM esaslı Revit üzerinde işlemesini yapar. Makine mühendisine gider, o temiz su tesisatı, pis su tesisatı, ısıtma, havalandırma, mevsimlendirme neyse onu yapar. Peyzajcıya gider, peyzajcı, peyzaj, landscaping, hardscaping ne varsa onu bu projenin içine gömer. Bir de BIM'in diğer bir avantajı olarak şunu söyleyebiliriz. Tasarım aşamasında veya inşaatın devamı esnasında olabilecek bütün değişiklikler minimum maliyetle projeye yansımış olur. Yani siz tasarladığınız bir projede değişiklikleri ayrı bir şekilde kaydedip işte birinci revizyon, ikinci revizyon, ne bileyim işverenin revizyonları vesaire vesaire şeklinde düzeltirsiniz ve bu sizin maliyetinizi korkunç derecede azaltır ve üç boyutlu olarak dijital modellemenize yansımış olur. Peki BIM ne değildir? BIM <laughs> sizin adınıza tasarım yapmaz. Tasarım yapma işi size kalacaktır. Revit başlar.